Suudi Arabistan'ın hikayesi aslında bir ailenin bütün Arabistan'a adını vermesiyle başlar. bin yedi yüzlerde Necid bölgesinde yaşayan Muhammed bin Suud ve din alimi Muhammed bin Abdülvehhab güçlerini birleştirerek Arap Yarımadası'nda yepyeni bir hareket başlattı. Bu ittifak hem siyasi hem dini anlamda bütün bölgeyi değiştirdi ve bugün hala Suudi Hanedanı'nın temelini oluşturur. Yıllar boyunca Osmanlı ile defalarca savaştılar, kuruldular, dağıldılar, tekrar ayağa kalktılar. Ama en büyük kırılma yirminci yüzyılın başında geldi. Suud ailesinin en güçlü lideri Abdülaziz bin Suud yani İbn Suud, kabileleri tek tek birleştirerek çölde bir imparatorluk kurdu. bin dokuz yüz otuz ikide yeni devlet resmen ilan edildi. Suudi Arabistan Krallığı yani Suud ailesinin toprakları ve sonra kaderlerini bambaşka bir şey belirledi. Petrol. bin dokuz yüz otuz sekizde Dammam'da bulunan petrol, dünyanın en büyük petrol rezervlerinden birinin üzerinde oturduklarını gösterdi. Bu keşif ülkeyi bir çöl krallığından dünyanın en zengin enerji merkezine dönüştürdü. Bugün bile dünya petrol rezervlerinin yüzde on beşi Suudi Arabistan'da bulunuyor. Bu servet ülkeyi hem bölgesel hem küresel bir güç haline getirdi. Ayrıca Suudi Arabistan, dünya Müslümanlarının kalbi sayılan Mekke ve Medine'yi içinde barındırdığı için milyonlarca insanın ibadet rotasının merkezidir. Hac ve Umre'nin düzenlendiği tek ülke olması onu sadece siyasi değil, dini açıdan da benzersiz kılar. Suudi Arabistan'ın en dikkat çekici tarafı ise şudur. Dünyada adını bir aile soyadından alan, tek bağımsız devlet olmayı hala sürdürüyor. Devleti kuran hanedan bugün de ülkeyi yönetiyor. Modernleşme projeleri, Vision iki bin otuz reformları, Veliaht Prens'in dönüşüm planları, en hepsi hala aynı ailenin kontrolünde. Yani Suudi Arabistan, çölde bir kabile ittifakından doğup petrolün kalbine yerleşmiş, hem kutsal şehirleri barındıran hem de dünyadaki en güçlü hanedanlardan biri tarafından yönetilen tek ülke olarak dünyada eşi olmayan bir hikayeye sahiptir.